Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir challenge oyunu oynayacağız. Bakın arkadaşlar, burada köpüklü su, oyuncaklı su ve ketçaplı su var. En iğrenci ketçaplı su. Niloya, Maşa ve Polly Pocket bu kağıtlardan birini seçecek. Kimin şansına ne çıkarsa oyuncaklarımız o sulara girecek. <laughs> Çok heyecanlı. Önce kim girmek ister çocuklar?
Önce ben seçebilir miyim? Ben hangi kağıdı seçsem? Bu kağıt bana daha yakın. Ben bu kağıdı seçmek istiyorum.
Tamam Maşacığım, o senin kağıdın olsun. Şimdi sıra Polly'de. Polly, sen hangisini seçmek istersin? Gerçekten karar vermek çok zor. Ketçaplı suya girmeyi hiç istemiyorum. Iy, o ketçaplı suya bir de ben kusarım. O yüzden umarım bundaki ketçaplı değildir. Sıra geldi Niloya'ya. Niloya, sana da bu kaldı artık. Bakalım şansına ne çıkacak? Oyuncaklı suyu istiyorum ben. Köpük ve ketçap. Iy. Arkadaşlar, şimdi kimden başlayalım? Bence önce Maşa'nın kağıdından başlayalım. Bakalım neymiş? <gasps> Ketçap! Maşa, en iğrenci sana çıktı. Ketçaba giriyorsun, hadi bakalım.
Ya bu olamaz. Oh.
Hadi hadi, boşuna kaçma. Seni şöyle ketçaplı suya atalım. Bakın arkadaşlar, her yeri ketçap olacak birazdan bu Maşa'nın. Sen bu ketçaplı suda kal. <laughs> Sıra Polly'ninkinde. Bakalım Polly'ninkinde ne yazıyor? Köpük. Polly, seni de hadi köpüğe alalım. <laughs> Neyse, ketçaptan iyidir köpük. Polly, razı gel artık. Ve tabii ki Niloya'ya da oyuncak çıktı arkadaşlar. En güzeli Niloya'ya çıktı. Hadi Niloya, sen de oyuncak suyuna. <laughs>
Ya ne kadar şanssızım ben. Çıkı çıkı bana ketçap çıktı. Köpüklü suyun içine bu ketçaptan birazcık akıtmak istiyorum. Birazcık akıtsam hiç fena olmaz. <laughs> Al sana biraz ketçaplı su. <laughs> Ay, burası iğrenç kokuyor ama. Tubiş abla, bu ketçaplı sudan çıkıp Niloya ablamın suyuna girebilir miyim?
Yani her yerin ketçap oldu. Şimdi oraya girersen Niloya'nın da suyunu ketçap edersin.
Of ya. Oo, bu nasıl bir su ya? Kusacağım galiba. <laughs>
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın aşağıda abone ol yazıyor. Hoşça kalın arkadaşlar.